Herkese merhaba dostlar. Ben Homo Sapiens Sapiens. Dünyamızda yaşayan 8 milyar insandan birisiyim ve herkes gibi yalnızca bir insanım. Bugün üzerinde konuşmak istediğim konu Boğaziçi Üniversitesi'nde yeni rektör atamasına karşı yapılan protestolarda LGBT Derneği'nin bayrak açması. İlk olarak söylemek istediğim şey, bu olay saçma mı? Sonuna kadar saçma. Şimdi sosyal adalet savaşçıları ve bilimum diğer hümanist kişilerden yiyeceğim linç için bir 5 saniyelik saygı duruşu. Evet, lincimin de tadına baktığıma göre konuya dönebiliriz. İlk olarak bu olayı saçma bulmamın sebebi yapılan protesto konusu ile, yani yeni atanan rektöre karşı olması gereken protestoyla LGBTİ Derneği'nin hiçbir alakasının olmaması. Tamam, anlıyorum, biz de buradayız, biz de varız demeye çalışıyorsunuz ama yaptığınız şey karşı tarafın eline koz verip protestoyu baltalamaktan başka bir şey değil. Bu ülkede bir üniversite öğretim üyesi çıkıp üniversiteler fuhuş yuvasıdır diye açıklama yapıyor. Bir öğretim üyesi. Ve halkımızın büyük bir çoğunluğunun hala en büyük haber kaynağının yandaş medyalar ve Facebook olduğunu düşünürsek, bu açtığınız bayrak yine halkın büyük bir çoğunluğuna şöyle gidiyor. Biz üniversite öğrencileri olarak üniversitelere yalnızca sapıklık yapmaya gidiyoruz. Evet, sapıklık diyorum çünkü yine halkın büyük bir çoğunluğu buna yalnızca bir sapıklık olarak bakıyor. Ve bu doğrultuda yapılan bu protesto Türk halkının gözünde yeni atanan rektöre karşı yapılan değil de dini ve milli değerlerimize karşı yapılan bir protestoymuş gibi gözüküyor. Ve siz sayın bayrak açan veya bunu destekleyen ve hatta bunu saçma bulan kişilere faşist, gerici ve insan düşmanı olarak gören kişiler, yaptığınız tek şey varlığınızı kanıtlamak uğruna üniversite öğrencilerinin çabasını boşa çıkarmak. Tabii bu söylediklerim sadece bu bayrak açma olayı için geçerli değil. Türkiye'de yapılan çoğu farkındalık çalışması için de geçerli. Gerek sokak hayvanları, gerek eşitlik, gerek insan hakları. Yani biraz daha detaylandırmak için örneklendirecek olursak, yaptığınız şey temeli olmayan bir binayı geliştirmek için kat çıkmaktan farksız. Olayın sonunda en ufak bir sarsıntıda dahi yapılan geliştirmeler, çıkılan katlar çöküyor ve hepimiz bu moloz yığınlarının altında kalıyoruz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere, hoşça kalın.